Merhaba, ismim Elif Akçenerik, iki çocuk annesiyim. SİBAŞ'a ilk iki bin altı yılında on sekiz yaşında başladım. O zaman çalışma şartlarımız daha zordu. Üç buçuk yıl çalıştım. Evlilikten dolayı bıraktım, işten ayrıldım. beş altı süreli yıl sonra eşimden ayrıldım. Ve tekrar e, oğlum bir yaşındayken tekrar SİBAŞ'a başladım iki bin on beş yılında. İşten çıkmadan önceye kadar üç buçuk yıl gene tekrar bir çalışma sürecim oldu. Biz çok ağır şartlarda çalışıyorduk. Hani bayanlar olarak erkeklere bakış bizim çalışma şartlarımız daha zordu. Yeri geliyordu koli kaldırıyorduk, yeri geliyordu e, galonları koliliyorduk, hani çalışma yükümüzü. Ama arkadaşlar sendikaya örgütlenme kararı aldılar. Benim de aklıma yattı açıkçası. Çünkü ben e, çalışma şartlarımızdan, çalışma süremizden, çünkü bizim giriş saatimiz belliydi ama çıkış saatimiz belli değildi. İster istemez zorla mesaiye kalıyorduk. Üretim müdürlerimizden şikayetimiz vardı. Çünkü çok psikolojik baskı uyguluyorlardı bize. Bu yüzden arkadaşlarla bir örgütlenme kararı aldık ve bunda da başarılı olduk. Desteğinizi bekliyoruz. Biz bir yoldayız ve kesinlikle dönmeyeceğiz. Sonuna kadar haklarımızı da arayacağız. Haklarımızla birlikte işimize geri dönmek istiyoruz. Ve bunun için de sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen yanımızda olursanız çok seviniriz.
E, çadır olsa da olmasa da herhangi bir e, engel değil bizim için. Yağmurda, çamurda, güneşli havada, her koşulda biz burada olacağız. Bütün kadın arkadaşlarımızı, erkek arkadaşlarımızı, içeride çalışan, çalışmayan, köydeki, yani herkesi haklı mücadelemizde yanımızda görmek istiyoruz. Biz bir yan yana olursak eğer ses getiririz. Ee, o yüzden herkesi e, haklı mücadelemizde yanımızda görmek istiyoruz. Buradan bütün bayan arkadaşlarıma, erkek arkadaşlarıma, herkese sesleniyorum. Her, hepinizin yeri burası.
Buraya bekliyoruz. Lütfen çıkın gelin. E, hak aramak hiçbir zaman suç değildir. Biz kendi hakkımızı arıyoruz. E, kesinlikle e, kalkıp da fazlalı ya da başka bir şey istemiyoruz. E, mutlaka inanıyoruz ki biz başaracağız, kazanacağız. E, geçen gün e, çadırımızı kurduk. Çadırımızı bir şekilde kaldırdılar. Bu bizim için bir engel değil. Yağmur da olsa, çamur da olsa, e, tek başımıza da olsak biz burada devam edeceğiz. E, asla bırakmayacağız. Arkadaşlar, özellikle bayan arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Çıkın gelin, kesinlikle geri adım atmayın. E, hakkımızı arayacağız ve kazanacağız. Bu kadar.
Adım Narin, soyadım Yıldız, Meral ve Burak'ın kız, kızlarıyım. Annemler, annem ve babam haksız yere işten çıktılar. Onların yanında ben onları desteklemeye geldim. O, on, Onların hep yanında olacağım. Biz bu direnişi kazanacağız.
Adım Fatma Türkosu. Dilek ve İsa'nın kızıyım. Biz buraya e, annelerimiz ve babalarımızı, annelerimiz ve babalarımız işten çıktığı için onlara destek olmaya geldik. Ben bir e, ondan bir daha işlerden çıkmasını istemiyoruz. Benim adım Murat. Soyadım e, Türkol. E, annemi babamı desteklemek için geldim. Annem ve babam e, anneme sendika için yardıma geldik. Bu direnişi kazanacağız.
Ben şimdi burada işçilerin annesiyim. İşçilerimi Suat Bey'i dışarı attı. Biz onun gidip de tarlasının yanına evimizi koymadık. O geldi bizim köyümüzün dibine, fabrikasına koyduk. Biz niye seslenmedik? Biz dedik ki çoluğumuz çocuğumuz çalışsın diye. Ben kendi böbrek hastasıyım mesela. Onun asitlerini e, koklamaya ben mecbur muyum? Çoluğumuz çocuğumuz çalışsın diye biz göm, göz yumduk ama hiç iyi yapmadı. Çocuklarımızı hepsini dışarı attı. Bugün çocuklarım için çocuklarımı destekliyorum. Geri şeysini istiyorum. İşine geri dönmesini isterim. Yazık değil mi? Bunlar her biri on sene, on iki sene, on beş sene e, şey ver, emek vermişler oraya. Bunlar bu saatten sonra gidip de başka işi nasıl öğrenecekler? Bunlar hepsi buranın ustası. Değil mi? Vallahi ben Suat Bey'e sesleniyorum. Çocuklarımızı geriye alsın. Olmaz böyle. Bizim emek vermişler. Benim çocuklarım on beş yaşında buraya işe girdiler. Sigortasız çalışıldı. Hadi şimdiye kadar sigorta şey oldu yani, göz yumdular yani.